Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü örgü anlatımımızda yapılışı son derece kolay tığ işi bere anlatımını yapacağız. Yapmış olduğum bere 5-10 yaş arası çocuklarımız için uygundur. Daha küçük veya daha büyük de yapabilirsiniz. Bunun için bir yumak ip kullanıyorum ve tığ olarak ise 3,5 numaralı bir tığ kullanıyorum arkadaşlar. Bereme ilk olarak zincir çekerek başlıyorum. 60 tane zincirlerimi çekerek başlıyorum ben arkadaşlar. Elinizin sıklığına göre ve ipinizin kalınlığına göre bu zincir sayısı değişebilmekte. O yüzden zincirimin sonunda sizlere santim olarak da ölçümü vereceğim. Sayı olarak 60 tane zincirlerimi çektim. Santim olarak ise 29 santimlikte. Biraz daha büyük yapmak isterseniz 30 santimde yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 29 santim benimki. Bu şekilde 29 santim yeterlidir. Şimdi modelimiz tersi düzü yok. Her sırada kendini tekrar eden bir model. Tığımın başına doluyorum ve üçüncü zincirime batarak yarım trabzan yaptım. Sıradakine yarım trabzan. Sıradakine yarım trabzan. Her bir zincirin içine batarak bir tane yarım trabzan yapıyoruz. En sonda 8 tane zincirimiz kalana kadar aynı şekilde ilerleyelim. 50 tane yarım trabzanımı yaptım arkadaşlar. Geride 8 tane zincirim kaldı. 8 tane sık iğne yapıyoruz. Toplamda 8 tane sık iğne yaptım. Bir tane zincirimi yaptım. Modelimi çevirdim. Şimdi burada arka lobtan alıyoruz. Şöyle tek katından alıyoruz. Kendimize taraf değil de diğer taraftakinden alıyoruz. Yine 8 tane sık iğne yapalım. 8 tane sık iğne yaptıktan sonra her bir yuvaya batarak yine yarım trabzan yapıyoruz. Toplamda 50 tane yarım trabzan yapalım.
Sıra sonuna kadar geldim. Yarım trabzanlarımı yaptım. Arkadaşlar modelimiz böyle. Şurayı sık iğne yapıyoruz 8 tanesini. 50 tanesini ise normal yarım trabzan yapıyoruz. 2 tane zincirimi çektim, modelimi çevirdim ve yine en baştaki yuvaya, bakın şöyle en baştaki yuvaya batıyorum ve yine yarım trabzanlarımı yapıyorum. Sıra sonuna kadar gidiyorum ve geliyorum arkadaşlar. İstediğimiz ölçüye gelene kadar aynı şekilde örmeye devam edelim. Arkadaşlar ben istediğim ölçüye geldim. Şimdi bakalım kaç santim örmüşüm. Toplamda 40 santim örmüşüm. Kafanızda ölçebilirsiniz bu aşamada. Şimdi kenarlarını birleştiriyoruz. Şöyle bir bakalım. Bakın şu şekilde. Tersi düzü yok zaten. Böyle ikiye katlayın, kafanızda ölçün. Yeterli geliyorsa siz de kapatabilirsiniz artık. Benimki yeterli geliyor. Buradan alıyorum. Karşıdan kaydırma yaptım. Şimdi bir buradan bir diğerinden ama tek taraflı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın bu taraftan aldım ve kaydırdım. Buradan alıyorum. Diğerinden arka lobtan kaydırdım. Buradan alıyorum. Diğerini arka lobtan kaydırdım. Bakın bu şekilde oluyor. Yine bir tanesini buradan aldım. Bir tanesini arka lobtan ve kaydırdım. En başa kadar böyle gelelim. Bütün sırayı tamamladım arkadaşlar. Bakın model gibi görünüyor. Normal bir sıradan farksız. Şimdi burada ipimi kopardım ve iğneme geçirdim. İkiye katlıyorum ipimi ben. Buraya bir tane düğüm atıp şöyle bir sabitliyorum. Çok özür dilerim. Elim telefona değdi. Şimdi arkadaşlar bütün yüksek olan şu çizgilerden alarak dikelim.
Burayı bir güzel sıkıştırdım. Bakın şöyle. Sıkıştırdıktan sonra düğümümü atıyorum. Arkadaşlar ben pompon kullanmayacağım. İsteyen pompon da takabilir. Şimdi bunu içeri alıyorum. İçeride sağlamlaştırıyorum bir güzel. Bu kadar yeterli. Bakın arkadaşlar, burası kötü değil. Gayet güzel duruyor. Dediğim gibi dileyen pomponla kullanabilir. Şimdi bir kat şöyle kıvırıyoruz. Dikmeye gerek yok burayı. Kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar beremiz böyle. Hem çok kolay, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. Hem kullanışlı hem de çok şık.